Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Böyle hızlı bir giriş yaptım. Neredeyim, neredeyim? Burası Safari Park Beekse Bergen deniyor arkadaşlar. Böyle arabayla girip e, yabani hayvanları arabayla geziyorsunuz. Yanınızdan geçiyor. Görüyorsunuz mesela karşıda zebralar direkt. Evet, zebralar yanımdan geçiyor. Şöyle bakın. Anneleriyle beraber küçük zebralar. Böyle arabalar arkadaşlar. Arabalardan geziyoruz. Camlarımızı kapatıyoruz. Ve sanki Afrika'da safari turu yapıyoruz bakın. Burada da çitalar varmış arkadaşlar. Görebilirsek iyi olur. Her zaman görünmüyormuş çünkü. Görüyorsunuz arkadaşlar, develer bunlar da. Develer böyle mamalarını yiyorlar. Afiyet olsun develer. Bakın arkadaşlar, bu tam karşıda da deve kuşları, biliyorsunuz değil mi? Deve kuşuna sen kuşsun uç demişler. Yok ben deveyim demiş. O zaman koş demişler. Yok ben kuşum demiş. Ya. Burada da zürafalar arkadaşlar. Hemen solumda da zebralar. Böyle arabanın içinde şu şekilde geziyoruz bakın. Şöyle bir de yürüme alanı var. Buradan girip bir de yürüyerek izleyelim güzeller güzeli hayvanlarımızı. Böyle güzel bir alana girdik. Restoranlar. Böyle hayvanları izleyeceğiz işte arkadaşlar. Böyle gösteriyorlar işte sağa sola nereye gidecekseniz. Aynı Türkiye'de de var bu hayvanat bahçeleri. Sistem aynı. Sigara içilmez diyor. Gösteriyor işte.
Böyle gemiye bineceğiz arkadaşlar şimdi. Suyun üzerinde, bir de su üzerinde gideceğiz. Araba, yaya ve şimdi de gemi aracılığıyla. Görüyorsunuz güzel bir gemimiz var böyle. Suyumuz da güzel. Timsahlarımız da güzel. Şöyle Titanic'teki duruyorlar ya, şöyle kollarını açmışlar. Ben de şu uçta durayım.
Welkom aan boord van de Livingstone op safari. Wij gaan het park waar we jullie weer afzetten en jullie de rest van je tocht kunnen vervolgen. Wel een verzoekje aan boord, als je nou afval hebt of iets dergelijks, gooi dan wel. Zwaait, zwaaien ze terug. Probeer maar eens. Naar links. Even naar links zwaaien. Hallo. Dat werkt niet bij iedereen hoor. Misschien als ze een beloning krijgen dat het werkt. Dat zou kunnen.
Evet, gezimiz bitti. yirmi yirmi beş dakikalık bir geziydi. Bakın bu taraftan insanlar yine bekliyor. Onlar da öbür tarafa gitmek için böyle bir ateş yakmışlar. Ona da bakalım. Bedankt, dankjewel. Burada diyor marshmallow, yani böyle pamuk şeker gibi bir şey. Bunu alıp şeyden diyor, bardan diyor bedava alabilirsiniz diyor. Bakın bedava, gratis on the bar diyor. Burada da getirip onları eritip yiyebilirsiniz diyor. Oturacak yerler güzel. Bardan alıp gelelim o zaman. Kızartalım değil mi? Bakın bu hanımefendi almış eline. Gidiyor. Ay. Biz de alalım. Beraber. Sizin de hakkınız var. Sizin için de alacağım. Goedemiddag. Hallo. Kom marshmallow ophalen.
Marshmallows, yes.
Ja.
Hoeveel?
Ja, hoeveel kan ik op, denk je?
Oh ja, hmm.
<laughs> Doe maar tweeën.
Zeg maar twee. Kijk eens.
Dankjewel.
Alsjeblieft.
Fijne dag, hoi. Evet bakın marshmallow'umu da aldım. Şöyle gidiyorum orada eritip yiyeceğim. Bakın arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar marshmallow'umuzu yaptım. Bir tanesini yaktım maalesef. Sorun değil. Güzel arkadaşlar. Hava da güzel. Güneşli bugün. Keyfini çıkartıyorum. Hatta çıkartıyoruz. Çünkü yalnız değilim arkadaşlar. Birkaç kişiyle geldim bugün.
Çok güzel manzara var yalnız arkadaşlar. Şöyle şuradan atlayayım mı diyorum. Atlarsam ne olur? Karşıya yüzerim. Karşıda ne var? Karşıda büfalolar var. Bizonlar. Bunun ismi de Zebu imiş. Sanki böyle neye benziyor? Böyle yabani bir e, ineğe benziyor arkadaşlar. Değil mi? Yabani inek görüntüsünde. Bakın, daha demin bu gemiyle gelmiştim. Şimdi yürüyerek geri dönüyorum. Bu arkadaşlar böyle geze geze anlata anlata izleyip gidiyorlar. Leş kargası. Evet arkadaşlar, dört beş saat Safari Park Beekse Bergen'i gezdikten sonra burası aşağı yukarı Rotterdam'a bir seksen beş ile doksan kilometre arası. Güzel bir gün geçirdim. Geçirdik daha doğrusu. Bakın burada da böyle fiyatlar da yazıyor. Şimdi de Rotterdam'a doğru devam edeceğim arkadaşlar. Öyle. Bir sonraki durağımız neresi bakalım. Evet. Bugün burada bir kalabalık var arkadaş. Bilemedim. Arkadaşlar. Su kenarında insanlar yine her zaman gibi oturmuş yemeklerini yiyorlar. Ama değişik bir kalabalık var. Bugün cumartesi günü herhalde. Ee, bu meydanda yine pazar var.
Ben de bisikletimin üzerindeyim. Şöyle yine pedalları sallıyorum. Artık yaz yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar burada. Hollanda'da yaz, bakın kitap okuyor suyun kenarında. Hafiften soğumaya başladı hava. Yani tişörtleri çıkartacağız, penyeleri giyeceğiz. Kısa pantolonları çıkartıp uzun pantolonlarımızı giyeceğiz. Terlikleri bir kenara atıp ne yapacağız? Ayakkabılarımızı giyeceğiz artık. Evet, kalabalığın nedeni yine aynen gördüğünüz gibi yine pazar kurulmuş. Geçen gezmiştik burayı. Bakın havaya arkadaşlar. Öyle. Evet dostlar. İşimi hallettim. Şöyle geldim. Şu güzel banka, tabii ki güzel diyorum ama biraz hafif bakımsız olsun. Geldim buraya oturdum arkadaşlar. Şöyle hafif bir dinleneyim diye bisikletimle, bakın bisikletimle dolaştım geldim. Ayak ayak üstüne de attım. Evet arkadaşlar, hava havalar biraz soğuyor artık ama yani yazın son şeylerini, e, son günlerinden faydalanıyoruz güneşin. Yine de halen bakın terlikle geziyorum. Suyun kenarındayım arkadaşlar. Neredeyim? Benim kendi semtimdeyim arkadaşlar bakın. Arkamda yine daha demin de gösterdim. İnsanlar bu pazarda geziyorlar. Yemek yiyorlar, içiyorlar, oturuyorlar, geziniyorlar, bakınıyorlar. Bu köşelerde de restoranlar var. Oralarda da işte kahvesini, yemeğini yiyenler var. Böyle oturmuş iki kişi sohbet edenler var. Ben de öyle yaptım. Ben de şöyle bir içecek aldım şöyle arkadaşlar, bakın bu şöyle göstereyim. A A Drink diyorlar. Hollanda'da meşhur bir içecek.
Belki Avrupa'nın başka ülkelerinde de vardır. Türkiye'de göremedim. Vardır, muhtemelen vardır ama ben göremedim. En azından Konya Karaman'da göremedim. Ama güzel bir içecek bu da. Enerji içeceği diyor. Tam bir bu Red Bull ayarında enerji içeceği değil ama böyle daha asitsiz güzel bir içecek işte. Ben seviyorum. Onu içeceğim şimdi suya bakaraktan. Bir de ne aldım arkadaşlar? Diyette olduğum için protein aldım bakın. Şöyle Jack Lions'ın Beef Jerky diyor. Böyle kurutulmuş et arkadaşlar. Ee, pastırma gibi dokusu ama tabi pastırma sarımsaklı çemenli oluyor. Bu daha çok böyle şekerimsi bir durum. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Brazil diyor. Brazil mi? Bilemedim nerede yapıldığını. Almanya diyor. Germany. Havanın tadını çıkartacağım. Bir yarım saat otururum. Belki daha fazla. Bakın karşıda ışıklı çarşı dediğimiz, ışıklı sokak dediğimiz o uzun sokak. Oraya da gezebilirim. Pazarı da gezebilirim. Şurada geri dönüşümlü Kringloop Winkel diyorlar. İkinci el bit pazarı gibi ama dükkan olaraktan. Oraya girmiştim, videosu da çekmiştim. Oraya gidebilirim. Yani yapacak çok şey var. Öyle arkadaşlar. Ben birazcık keyfini çıkartayım şurada. Evet dostlar, bakın ormanda yürüyüş yapıyordum. Güneşliydi. Güzel güneşli bir gündü ama bir anda gök gürüldemeye başladı. Ne oldu? dört beş derece birden düştü ve yağmur yağmaya başladı. Şöyle bakın, suyumu kaynatıyorum arkadaşlar. Canım çay çekti. Dedim hava derecesi düştüyse biz de ne yaparız? Çayımızı koyarız. Dur. Çayımızı koyarız. Şöyle bir sistemim var arkadaşlar. Bu katlanıyor, küçük oluyor, cebe sığıyor. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Bakın orman arka. Bu ormanın öbür tarafında da evler var. Duyuyorsunuz, gök gürüldüyor. İnsanlar koşusuna devam ediyor. Ölecek değiliz veyahut da eriyecek değiliz yağmurdan. Bakın şu güzelliğe bakın. Müthiş değil mi?
Bakın arkadaşlar kaynadı bile. Şurada çantam. Çantamda da şeylerim var. Şöyle bir bakalım mı? Ne durumda? Bakın kaynadı. Şimdi mis gibi çayımı içeceğim. Bana afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şöyle çayı da göstereyim. Mis gibi çayım. Şu şekilde oksijeni içimize çeke çeke çayımızdan yudumluya yudumluya keyif yapıyoruz arkadaşlar. Bakın hiçbir masrafı yok. Masrafsız bir ortam. İlla çok masraflı aman çıktık mı para gidiyor diyecek bir ortam yok. Şöyle bir ocak, bir çay, su kaynat iç. Öyle değil mi? Hello.